Senin Beyzalarda olman gerekmiyor muydu?
Beni küçük düşürecek hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun.
Sen buraya bana hesap sormaya mı geldin?
Hakkım yok mu? Karın senin oyununa ortak olduğumu zannediyor.
Beyza akıllı kızdır.
Ne saçmalıyorsun?
Sen bunu bilemedin mi? Gidemeyeceğimi. Bu hikaye seninle başladı. Seninle bitecek.
Hançer bizi gördü.
Benden sana zırnık çıkmaz.
Bana bak. Uzak durun benden.
Gelmen iyi oldu. Konuşmamız lazım. Hem de uzun uzun.
Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.